Yine hüzünlü bir yolcu çaldı kapımı. Yine Eylül, yine sonbahar. Yol ayrımıdır, kaçınılmaz bir vedadır Eylül. Bir yanı yaz günlerinin ışıltısına, bir yanı kış günlerinin yabansı ayazına açılır. Güneşin anısı silinmeden bulutların gölgesi düşer yüreklere. Umut ağacından düşen yapraklar savrulur rüzgarda. Geçmişten henüz kopamazken geleceğin korkusu sarar gönülleri. Bir el geleceğe uzanırken diğer el geçmişe tutunmaya çalışır. Ruhunun bir yanı yaşama sarılırken bir yandan ölümü özlersin. Umutlar, pişmanlıklar bir arada yaşanır. Bazı aşklar da Eylül gibidir. Kavuşmanın sevincini yaşadığın anlarda bile yitirmenin korkusuyla titrer yüreğin. Bilirsin ki bir adım sonra ayrılık var. Sen de benim Eylül'üm oldun. Bir başka döngüde karşılaşır mıyız bilmem. Dün vardın, bugün yoksun.